Çevrede oturuyorum. Apartmanım burada. Biz buraya park yapılacak dediler. Park yenilenecek dediler ama buraya muhtarlık binası yapacaklarmış. Vatandaş olarak biz bu muhtarlık binasını istemiyoruz. Biz deprem olduğunda falan bu parka çıkıyoruz. O yüzden de buraya muhtarlık binasının yapılmasını istemiyoruz. Hali hazırda burada zaten muhtarlığımız var. Kaç metre ileride? 5, 15, 10 metre ileride muhtarlığımız var. Muhtarlık aynı yerde kalsın. Gerekiyorsa başka yere göstersinler, başka yere yapılsın. Neden buraya bir muhtarlık yapma gereksinimi Neden duydular? Neden gereksinimi duydular ben anlamadım. Bütün binaların iç kısmında bir muhtarlığın ne işi var? Biz burayı istemiyoruz. Muhtarlık evini istemiyoruz. Biz böyle park duracak. Biz burada duruyor. Bak bu apartmanda. Benim çoluğum çocuğum var. Kendimiz var. Bütün yaşlılar yine yok. Bu yıl deprem oldu. Nereye gittik? Burada durdum ben. Ben de nereye gideyim Çorum'a? deprem olacak. Belki biz buraya çadır bulacağız. belki. Kapımızın önüne uğune... nereye gidelim kardeşim? Biz nereye gidelim? Kapımızın önüne inip burada belki Hı. sıtır olacağız. Biz belki çadır kuracağız buraya. buraya. Istemiyoruz. Biz istemiyoruz. Biz e böyle yok. parkımız dursun. Konuştuk biz. <laughs> Başka kişilerle de konuşuyorlar. <laughs> Genelleme yapamam.